Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin'in incelemesini ve analizini yapacağız. Shiba Coin'deki son düşüşü değerlendireceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin bildiğiniz üzere yedi yüzlü seviyelerde ilerlerken e, dün beş yüz onlara kadar bir iğne attı. Bunun sebebi bildiğiniz üzere Bitcoin'de e, bir düşüş yaşandı. Bitcoin elli iki bin dokuz yüze kadar çıktı. Dün kırk iki bin dokuz yüze kadar bir iğne attı. Yani on bin dolarlık bir değer kaybetti. E, bunun hakkında da bir konuşma yapalım. Şimdi arkadaşlar bunun sebebi Amerikan Başkanı Joe Biden Delta varyantı ve kapanmalarla ilgili konuşma yaptığında Bitcoin dokuz bin dolar kaybetti. Ya aslında on bin dolar, işte dokuz bin dolar değer kaybetti. Şimdi arkadaşlar aslında krizlerin Bitcoin'e yaraması gerekiyor. Çünkü mesela iki bin sekizde ekonomik kriz çıkıyor. Bitcoin iki bin dokuz çıkıyor. Yani Satoshi Nakamoto Bitcoin'i çıkartıyor. Krizlerden beslenmesi gerekirken Bitcoin aksine değer kaybetti. Bir de şu yüzden arkadaşlar El Salvador bildiğiniz üzere e, para birimi olarak Bitcoin'i kabul etti ve Dünya Bankası'ndan destek istedi. Bize yardım edin Bitcoin konusunda diye. Onlar da desteklemeyeceğini açıkladı. Bu iki haber e, çok büyük etkiledi Bitcoin'i. Bir de altcoin'leri de etkiledi bildiğiniz üzere. Yani Shiba Coin de bayağı düştü. Şimdi arkadaşlar bu iki bir sürü altcoin, bakın ikisinde de mesela Theta'da da böyle bir düşüş var. E, bu Link Coin'de de öyle bir düşüş var. Mesela Uniswap Coin'de de öyle bir düşüş var. Yani hepsinde buna benzer düşüşler yaşandı. Bir de arkadaşlar dün iki nokta yedi milyar dolarlık long pozisyon liquidate oldu bir saat içerisinde. Yani borsalar iki nokta yedi milyar dolar kazandı dün. Tü bir sürü long pozisyon liquidate ettiler. Yani ben bir yerden takip ediyordum. Üst üste mesajlar geliyordu liquidate olduğuna dair. Yani çok güzel patlattılar da long, longları da. Şimdi arkadaşlar Shiba Coin bildiğiniz üzere ben YouTube kanalım var. Ee, Shiba Coin hakkında güzel haberleri paylaşıyorum. Ee, son gelişmeyi aktarıyorum. Ya çok iyi haberler varken Shiba Coin bir türlü yükselmiyor falan. Bazıları yalan haber olduğunu düşünüyor. Şimdi arkadaşlar YouTube kanalımda da zaten yalan bir haber çekmem söz konusu olamaz. Sitelerden falan e, ekran görüntüsü falan aldığım için ya da kendim yazdığım için e, öyle bir yalan haber söz konusu olamaz Shiba Coin'de. Yani çok güzel haberler geliyor. Arzından dolayı bir de hacim düşüklüğünden dolayı Shiba Coin bir türlü yükselemiyor. Mesela Bitcoin e, mesela buradan otuz binden elli binlere çıktı. Shiba Coin oynamadı ama düşüşlerde etkin rol oynuyor. Ya şimdi düşüşlerde tüm altcoin'ler etkileniyor. Shiba Coin de aynı oranda etkileniyor. Ama yükselirken etkilenemediği için Shiba Coin bayağı geride kaldı. Arkadaşlar şimdi Bitcoin şurada bakın teknik analizler var. Yani fikirlerini paylaşıyor herkes.
Şimdi burada Bitcoin otuz bin, otuz bin, otuz üç bin aralığında herkes diyordu ki buradaki analiz paylaşan arkadaşlar yirmi beş bine yirmi bine düşecek, analiz bunu gösteriyor falan filan derken elli bine çıktı. Bitcoin altmış dört bin iken Bitcoin uçacak kaçacak deniliyordu bu analizlerde. Bitcoin otuz bine düştü. Yani arkadaşlar şu an çoğunluk Shiba Coin'in düşeceğini düşünüyor. Hatta deliste olacağını bile düşünürken e, hiç umulmadık zamanlarda Shiba Coin uçacaktır arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani tecrübeyle sabittir bu. Yanlış anlamayın, yani çok iyi biliyorum diye söylemiyorum bunu. E, böyle olur arkadaşlar. Herkes düşeceğini beklerken yükselir. Herkes yükseleceğini beklerken bu böyle düşüşler olur. Ya bunlar çok normal. Bir de Fear and Greed Endex'e bakacak olursak arkadaşlar şöyle, e, biz dün Extreme Greed'e ulaştık. Yani çok büyük bir açgözlüğe ulaştık yetmiş dokuz seviyelerine. Ondan sonra kırk yediye kadar düştük. Şimdi arkadaşlar zaten Fear and Greed Index'te düşeceğini söylemiş. Niye biliyor musunuz? Bakın burada da yetmiş sekiz seksen üç bölgelerine çıkıyor. Bakın böyle bir düşüş oluyor kırka kadar. Geri bir yükseliş oluyor doksan beşe kadar. Şimdi mesela biz burada düşüktük. Bakın burada da düşük. Bir yükseliş oldu. Sonra bir düşüş. Yine en tepeye çıkacağız. Sonra yine bir düşüş başlayacak arkadaşlar. Bu, bu böyle olacak yani. Şimdilik bir düşüş başlamış. Birkaç gün sürer ya da birkaç hafta. Onu bilemeyiz. Sonra geri hedefimiz altmış bin falan olacak Bitcoin'de. İnşallah Shiba Coin'de de bu dönemlerde dominans eksikliğinden yararlanır ve Shiba Coin'e birazcık hacim girmesini umut ediyorum. Yani çünkü Shiba'nın dominansına da bakarsak nasıl böyle mi bakılıyordu? Shiba Coin'in dominansına şu an bakamadım arkadaşlar. Kod adı neydi onu unuttum. Şöyle shib nokta dominans olması lazım. Yani bulamadım şu anda arkadaşlar ama siz bakarsınız Shiba Coin'in dominansına. Şu an açılmadı bende. Bir de arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. bin Bitcoin'den yüksek, e, adres sayılarında bir yükseliş veya düşüş varmış. Şimdi bu grafik nasıl okunur derseniz mesela Bitcoin'de fiyat yükseliyor, balinalar satmaya başlıyor. Yani balinalar fiyat yükselirken satıyor. Bakın Bitcoin fiyatı beş üç bin dolara iniyor on binlerden. Bakın balinalar burada toplamaya başlamış ama fiyat düşüyor gördüğünüz üzere. Ondan sonra arkadaşlar şimdi son zamanları inceleyecek olursak beni korkutan bir şey var. Şimdi Bitcoin fiyatı bildiğiniz üzere düştü. otuz binlere kadar düştü altmış dört binlerde. Ama hiçbir balina toplamadı. Yani şuralarda, e, suni bir adresler topladı, geri düştü. Yani büyük bir yükseliş olmadı arkadaşlar.
Ya şu anda stabil ilerliyor. Hatta şu an satıcı fazla. Şuralarda iki bin yüz altmış iken şu an iki bin yüz kırklara kadar inmiş. Ya balinalarda bir alım göremiyorum. Şimdi bizim Bitcoin'de bildiğiniz üzere yüz bin dolar hedef falan dolaşıyor analistçiler tarafından. O zaman balinalar niye almıyor diye bir düşünce oluşturuyor bende. Çünkü e, burada Bitcoin'in fiyatı e, kaçmış? üç bin dolardayken balinalar bayağı bir toplamış toplamış. Fiyat altmış dört bin lira kadar geldi. Şimdi yüz bin dolar, yüz elli bin dolara falan gideceksek balinaların da toplaması gerekiyor. Bura bir korkutucu özellik taşıyor. Bakın bu durumda ne olacak arkadaşlar? Balinalar e, şimdi mesela yüz bin olacaksa şu an dip gibi gözüküyor. Balinaların toplaması gerekiyor. Bakalım bu grafikte de bir yükseliş olursa daha güzel olur. Bir de Shiba Coin'in analizine de bakacak olursak kısa bir şekilde. Shiba Coin'e bildiğiniz üzere şuralarda bir destek toplamış. yirmi üç yirmi dört Haziran bölgelerinde, on iki Haziran falan. Hep buralardan bir geri dönüş sergilemiş. Yine o bölgelere geldik arkadaşlar. Buralardan bir güç toplaması gerekiyor. Yani artık buralardan ne kadar düştüyse böyle bir yükseliş artık gelmesi gerekiyor. Çünkü üç sefer oralardan dönmüş, bir daha dönmesi gerekiyor bence arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sıkıntı olan beş yüz ellinin altına bir mum kapatırsak, bakın şunu demiyorum. Mesela şurada iğne bırakmışız. Bu iğne değil, kalıcı bir mum kapatırsa biraz sıkıntı olabilir. Sonra analizi değerlendiririz yine. Yani bir sıkıntı olacaksa yine videosunu çekelim. O yüzden takipte de kalın arkadaşlar. Benim incelemem, analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.